Çocuklar ne yapıyorsunuz burada?
Odamızı topluyoruz.
Çocuklar bakın süt getirdim. Çilekli süt kim ister?
Ben.
Hadi gelin bakalım salona gelin bakalım.
Ben.
Gelin bakalım, elimde üç tane çilekli süt var, bakalım biz kaç kişiymişiz. Oturun bakalım şöyle. Heh, geçin bakalım şöyle, oturun oturun oturun. Ay Poyraz da oturdu annem ya. Canım benim ya, oturun bakalım şöyle. Bu senin. Bu senin. Ay düştü, bu da senin. Poyraz'a kalmadı mı? Aa, senin sütün nerede? Poyraz? İnanmıyorum, eksik kalmışız.
Benim ablanınkini al, benimkini niye alıyorsun?
Eksik kalmışız.
Hoppa.
Aa, eksik kalmışız ya.
Hoppa. Hoppa.
Tüh.
Abla.
Poyraz'ı almamışız. Poyraz'ı almamışız çocuklar ya. Poyraz. Poyraz bırak, gel gel. Poyraz. Gel başka bir şey alacağım sana. Gel gel. Gel sana başka bir şey verelim Poyraz. Poyraz sana yok mu?
Annem izin vermiyor.
Ay Ammar git, git masada otur iç. Yürü masaya. Git masada otur iç Ammar. Hadi masada oturur musun? Gidin masada oturur musunuz? Hadi Poyraz almasın elinizden. Ben ona başka bir şey alacağım. Oturun bakalım siz, için bakalım sütünüzü. Heh, şöyle geçin bakalım masaya. Geç geç, Poyraz'a kalmamış ya. Niye Poyraz'ı almadık ki? Yanlış hesap etmişiz. Annem ben sana başka bir şey vereyim olur mu? Poyraz bekle oğlum. Poyraz bak ben sana ne vereceğim biliyor musun? Ay lahmacun varmış burada. Al bakalım, bu lahmacun da senin olsun. Heh. Aa, yere attı.
Al o zaman bunu al, al.
Evet kek.
Yere attı lahmacunu. Tüh. Onu da açamayız. Aa, keki de yere attı, görüyor musunuz çocuklar?
Yalıyor, yalıyor.
Dur şunları alalım da yerden şöyle. Heh. Ayağımıza takılmasın. Poyraz bekle, ben sana başka bir şey getireceğim, tamam. Ay burada Poyraz'ın ısırdığı elmalar var. Dur elmalardan bir tane vereyim. Al bakayım oğlum. Ya elmayı da yere attı, görüyor musunuz çocuklar?
Her şeyi yere atıyorsun.
Ya biz niye Poyraz'ı almadık ki süt ya?
Lollipop var mı? Lollipop.
Yok, o da yok maalesef. Ne yapacağız şimdi ya? Tamam dur dolaba bakayım ne varmış dolapta, dur bakalım. Poyraz'ın sevebileceği bir şey var mı acaba dolapta ya? Yok ya. Poyraz bunları da sevmez ki ya. Ne vereyim ben şimdi ona? Dur bir tane küçük domatesten vereyim dur. Poyraz'a bir tane küçük domates getirdim. Heh, al bakalım, bu da senin olsun. Poyraz.
Atar o yere.
Al bakalım o da. <gasps> Ya onu da atıyor, onu da istemiyor. Ne yapacağız şimdi? Tamam gidin koltukta için.
Nimet yere atılır mı?
Tamam hadi gidin koltukta için gidin. Ver diyor ya, başka da yok ki süt. Poyraz kim gitsin? Hadi birisi markete gitsin çocuklar Poyraz'a süt almaya. Kim gidiyor?
Elif'le ben gideriz.
Ben giderim ben.
Elif'le ben gideriz.
Tamam hadi gidin.
Sen nereye gidiyorsun?
Tamam hadi gidin.
Ya bu kadar korkuyorsunuz ya.
Ya Poyraz Ali gel başka bir şey alalım seninle, gel gel. Gel annem gel. Dur dur bir dakika dur ya. Bir dakika ya, çekmeceye bakacağım. Belki burada var mıdır acaba süt falan? Yok.
Aa, burada da yok. Poyraz bunları da sevmez ki ya. Ay burada da değişik değişik şekerler falan var ama. Neyse dur. Ay Poyraz'a bunu mu versem acaba ya? Poyraz anneciğim bir şey buldum sana. Vay canına, Hello Kitty'li bir çikolata buldum. Çok güzel.
Aa.
Hadi gel açalım.
Açalım mı?
Ver.
Anne Hello Kitty'li çikolata mı buldun?
Evet, Hello Kitty'liymiş. Baksana Elif üstüne. Görüyor musun?
Aa!
Hello Kitty'li çikolataymış ya. Hello Kitty yazıyor bir de üzerinde, biliyor musun?
Aa!
Hadi bakalım burada Poyraz Ali'yi açalım bu çikolatayı. Abisi aç bakalım. Aç Ammar abisi ama kimse yemiyor.
Ver bana ver.
Tamam mı? Hiç kimse yemiyor.
Ver açayım ver. Ver açayım.
Ver Ammar abisi açsın.
Lan ağzına mı açacağım ver.
Ağzını açamazsın. Dur Ammar abisi açsın bakalım. Heh. Aç bakalım. Oo, Ammar ver ver ver. Ver gerisini biz açarız. Oo çok güzel. Poyraz'a en güzeli geldi çocuklar, gördünüz mü?
Evet.
Anne ben Hello Kitty'yi aslında seviyorum ama Kuromi daha güzel.
Evet yani. Ben ben sevmiyorum.
Kromili yok maalesef. Çok güzel bir çikolata
Kromi de sevmiyorum.
Ben Hello Kitty seviyorum.
geldi sana annem.
Kuromi hiç sevmem.
Süt yok ama çok güzel de bir çikolata var. Bir şey söyleyeceğim.
Ben de konuşuyorum.
Çocuklar bir şey söyleyeceğim. Bir dakika bakın bakayım bana. Çocuklar biliyor musunuz ya, ben bir kere süt almıştım ya. Bunun aynısını dolaba koymuştum. Eğer kimse içmediyse o süt hala dolaptadır. Vay canına.
O zaman haksızlık oluyor.
O zaman haksızlık oluyor.
Bu arada hem çikolata hem de süt oluyor.
Poyraz'a hem çikolata hem süt.
Ne diyorsunuz ya?
Hile.
Bir tek tek konuşun ya.
Hile.
Ne diyorsunuz ya?
Poyraz'a hem çikolata
Anne bir dakika.
Evet.
bir de süt.
Hem de Hem de süt.
Ama Poyraz küçük değil mi? Hadi bakalım şimdi bakalım. Acaba o süt yerinde duruyor mu? Ben o sütü şuraya... Aa, aa evet.
Elif onu içti, Elif onu içti.
İşte böyle buldum.
Aa, içmedi mi?
İçmemiş. Poyraz'a süt de geldi. Aç bakalım şunu Ammar abisi, aç bakalım. Poyraz'ın sütünü de açalım. Poyraz'ın hem çikolatası var Hello Kitty'li.
Ha? Ha?
Hem de sütü var.
Biz de çikolata istiyoruz.
Çok güzel. Hayır, size çikolata maalesef kalmadı.
Anne, anne, anne bir bak bir bakabilir miyim o çikolatayı?
Tamam göstereceğim bir dakika. Açtın mı abisi, verdin mi?
Anne
Açtım.
Poyraz sevdin mi?
verir misin be? Anne bir bakacağım.
Hayır veremem anneciğim. Poyraz'ın. Poyraz'ın bu, hayır.
Anne ama geri vereceğim zaten.
Bak ısırırsan falan gerçekten ağlar.
Anne ısırmayacağım.
Tamam al o zaman bakalım. Elif sakın ısırma.
Hadi bölüşek, hadi gel bölüşek.
Elif hayır.
Isırmayacağız ki kullanacağız.
Ağlatacaksın. Elif ağlatma kardeşini. Lütfen verir misin?
Ağlamıyor, o onunla uğraşıyor.
Elif. Aa sütü dökmüş. Poyraz iç. İç bakalım Poyraz. Poyraz sütü içer misin? İç. Evet içiyor. Elif çikolatayı verir misin? Elif verir misin çikolatayı? Hayır. Bu Poyraz'ın çikolatası.
Annem.
Gömdün
Anne.
Poyraz al.
hepsini.
Ver bakalım sütünü. Hop. Poyraz çikolata da yiyor. Oh çok güzel ya.
İkinci.
Afiyet olsun Poyraz'a. Değil mi annem? Çok sevdi, çok beğendi çikolatayı. Aferin benim oğluma. Çok akıllı olduğu için Poyraz bir ödül daha hak etti benden. Şimdi Poyraz'a bir ödül daha vereceğim.
Oho.
Ama haksızlık.
Acaba Poyraz'a başka ne versem?
Bize de ver. Bize de iki tane daha.
Pasta mı versem acaba ya? Dur bakalım dolapta pasta var mıydı acaba? Açalım bakalım, şöyle bakalım. Pasta! İşte burada bir dilim pasta. Sadece bir dilim kalmış.
O zaman o da bize.
Bu da Poyraz Ali'nin pastası.
O da bize.
Bir dakika durun ya. Hii, vay canına. Üç tane çatal getireyim de neyse beraber yiyelim. Hadi bakalım. Çatallar nerede? Şurada
Poyraz yemeyecek, biz
Çikolata
olması lazım.
üçümüz yiyeceğiz.
Poyraz hem pasta yesin hem de evet kaşık da alalım şöyle.
hem de kaşıkla alalım şöyle.
Çok da güzel bir pasta biliyor musunuz?
Poyraz'ın çikolatasını aldım.
Alın bakalım. Heh, hadi herkes gelsin pastasını da yesin bakalım çocuklar. Çok güzel bir pasta. Ver bakalım Poyraz, şöyle kaşığını dolduralım annem. Al bakalım.
Eli.
Heh, Poyraz ye bakalım. Aferin sana. Ay çikolatayı yere dökmüş. Çocuklar çikolatayı da yere dökmüş Poyraz Ali, biliyor musunuz?
Hayır biz de.
Siz mi aldınız? Tamam hadi çikolatayı siz yiyin o zaman. Elif'le Hatice çikolatayı yesin.
Ben?
Poyraz'la e, Ammar abisi de pastayı yesin. Ammar gel. Siz de pasta yiyin Poyraz Ali ile. Hadi bakalım şimdi.
Bizi çikolatamızı yedi.
Oh sütünüz de var, ne güzel ya. Çikolatayı da mı yedi? Şu yerdeki çikolataya bakın ya. Şimdi eve böcekler gelecek çocuklar. Eyvah eyvah, yerdeki. Tabii yere şimdi böcekler gelecek biliyor musunuz?
Anne.
Evet. Çikolata döküldü ya yere şimdi. Onu almazsanız böcek gelecek. Hemen birisi alsın.
Öyle bir şey yok ya. İ- İnanmayın ya.
Bence de.
Aa, inanmıyor musunuz gerçekten de?
Bence de. Öyle bir şey yok.
Neyse birazdan görürsünüz. <gasps> Ne oldu? Ne oldu Poyraz, neden bağırdın? <gasps> Ay çocuklar, yerde fare var.
Ne?
Gerçekten yerde fare var. Kaç kaç kaç. Ay yerde kocaman bir tane fare var.
Anne!
Gidin gidin çocuklar odaya odaya. Odaya gidin odaya. Odaya gidin odaya, koş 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 koş. Gidin odaya, gidin gidin gidin. Git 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 odaya koş, geliyor geliyor. Fare peşinizden geliyor. Ay sizi böyle kandırırım işte. <laughs> Ya Poyraz her şey bize kaldı. Her şey bize kaldı. Fare, fare gerçek.
Gel gel. Ne demek size kaldı ya? Öyle bir şey yok.
Tamam getir anneciğim getir. Tamam şaka yaptım. Elif getirir misin? Elif fareye yüzüne atarım. Getir kardeşini. Elif dökeceksin, pastayı düşüreceksin. Elif pasta düşüyor, ver. Pasta düşüyor anneciğim, ver. Ver ver Poyraz Ali kalkmasın. Yesin pastasını. Al anneciğim al, şaka yaptık ya. Hadi bakalım pasta hepimizin değil mi? Ne oldu? Aç aç ben alacağım onu. Sen aç pastanı ye. Sen pastanı ye. Evet al Poyraz kaşığını al. Hii, ay fare yere düşmüş ya. Ben bu fareyi kime atsam acaba? Dur Elif'e mi atsam acaba? Hangisini atsam bunların acaba? Hadi atıyorum fareyi.
Elif'e.
Hatice'ye atıyorum. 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 Al. Ay Hatice'nin üstüne geldi Hatice. Kaç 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 kaç. Poyraz, Poyraz. Babası niye ağlıyor?
Pisi istiyor.
Kediyi kucağına almak için mi?
Gel gel kedi koy yerine.
Poyraz nereye gidiyoruz bugün Poyraz? Mia'yı aldık arkadaşlar. Elif'in okuluna gidiyoruz.
Hadi. Aa gitti.
Elif'e sürpriz yapacağız. Aa neden gitti?
Hadi gel. Hadi Mia gel. Hadi gidiyoruz. Hadi gidiyoruz. Hadi gidiyoruz. Hadi gidiyoruz. Gidiyoruz. Gidiyoruz.
Aa hadi gel Mia'yı baba getirsin gel.
Mia gel.
Gel bakalım Mia ablanın yanına gidiyoruz. Poyraz niye ağlıyorsun? Hadi okula gidiyoruz anneciğim. Sonra Mia'yı A V M'ye götüreceğiz. A V M gezmesi yapacağız Mia'yla.
Mia.
Hadi gel Mia. Aldık arkadaşlar.
Hadi git.
Şimdi çantasına koyalım.
Hadi git. Hadi git oğlum. Hadi.
Hadi Poyraz Ali.
Hadi.
Koy bakalım Mia'yı çantasına. Ablaya sürpriz yapalım ya.
Hadi koş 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 koş. Koş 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 koş.
Mia büyüdü artık, çantalar da sığmıyor, gördün mü?
Hı. Kuyruğunu kapatalım.
Ama mecbur alacağız değil mi? Çünkü A V M'de gezdirme yapacağız. Mia'yı değil mi? A V M'de gezdireceğiz. Elif'i aldıktan sonra.
Ne? Ne oldu?
<laughs> Ne oldu?
Mamasını, ay keşke yaş mama alsaydık yanımıza. Neyse dışarıdan alırız ya. Yediririz belki A V M'de Mia'ya, değil mi? Hadi Poyraz Ali gidiyoruz. Gel bakalım.
Ver onu bana.
Gel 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 hadi Poyraz arabamıza binelim.
Hadi araba çalıştır.
Okula gidelim. Mia'yı götürelim okula.
Hadi araba çalıştır.
Gel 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 bakalım Ponçik. Az Mia'yı senin yanına koyduk anneciğim. <laughs> Mia baksana ya, oturdu Poyraz'ın yanına. Şimdi Elif'i okuldan almaya gideceğiz değil mi? Önce biraz parkta mı gezdirsek acaba Mia'yı? Ne dersin Poyraz? Olur mu?
Oy.
Ne diyorsun sen ya? <laughs> Poyraz sen ne diyorsun? Nece konuşuyorsun oğlum? Hadi bakalım şimdi yola çıkalım. Arkadaşlar Mia arabada uyuyakaldı. Yol Mia'yı tuttu galiba. Baksanıza ya. Nasıl da güzel yatıyor ya. Komik yatıyor. Poyraz neredeymiş? Babası da Poyraz'ı şöyle bir parka getirdi. Biz şimdi Poyraz'ın yanına gidelim. Biraz parkta oynayalım Poyraz'la. Sonra da ablayı okuldan almaya gidelim. Ya yatışa bakar mısınız ya şunun? Pamuk ya. Poyraz, parka mı gidiyorsun şimdi?
Ne?
Hadi geliyorum bakalım. Dur bana gel diyor. Bakalım nereye gidiyormuş. Ne oldu? Ne? Ne var? Ne var aşkım? Ay park varmış burada. <laughs> Hadi gel seni parka götüreyim Poyraz Ali. Gel bakalım Poyraz'ı biraz parkta gezdirelim arkadaşlar. Elif'in okul çıkışına yarım saat var çünkü. Neredesin babası, gel. Gel gel, Mia arabada uyuyakaldı. Poyraz biraz oynasın bakalım parkta. Sonra Elif almaya gideceğiz. Koş bakalım anneciğim. Gel Poyraz, gel gel gel. Gel bakalım. Nereye gidelim Poyraz? Ablalara bakıyor ya. Baksana şuna. Nereye gidiyorsun? Poyraz Ali. Nerede oynayacaksın? Gel anneciğim gel. Gel bakalım. Elif geliyor arkadaşlar. Bizi görmedi ama galiba. Arabada olduğumuz bilmiyor. Bakalım ne tepki verecek.
Buyur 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 gel.
Ya baba ben arkaya bilmem.
Arkaya binemezsin. <laughs>
Sürpriz annem.
Ben diyor, ben diyor baba diyor arkaya binmem diyor.
<laughs> Arkayı bilmem diyorsun ha. Önde ben varım artık. Sürpriz. Elifciğim.
Tahmin ettim ki okulda.
Poyraz. Tahmin ettin mi gerçekten?
Evet ettim.
Ya Elif Elif.
Baba diyor ben arka binmem diyor.
Elif ya.
Bilmem.
<laughs> Poyraz'a bak anneciğim, o da sana gösteriyor.
Ne oldu? Öne kim geldi?
Çoraplarını çıkarmış Elif. Poyraz'a bak anneciğim. Ya Elif direkt Mia'ya bakıyor. Baksana ya, kardeşini unuttu babası, görüyor musun?
Ana.
Direkt bak, Poyraz'ı unuttun mu? <laughs> Bak bak çoraplarımı çıkardım diyor. <laughs> Elif montunu çıkar anneciğim. Okul nasıl geçti?
Güzel.
Güzel. Bak sana sürpriz yaptım, Mia'yı getirdim.
Anne benim ellerim tuttu, bir daha da çalışmaz.
Ne oldu? Niye?
E benim ellerim öldü, daha da çalışmaz.
Çok mu yazı yazdınız bugün?
<laughs> Yo, o kadar da değil.
Nasıl geçti okul? Ben senin videonu gördüm. Öğretmen bana atmıştı videonu.
<laughs> Anne.
<laughs> Çok komikti ya Elif ya. Mia ne yapıyor? Uyuyor mu? Bak sana sürpriz yaptım. Mia'yı getirdim Elif.
Oy.
Gördün mü anneciğim?
Baba de, anne deliğe elimi koymuşum, bir elime tırmadı.
Şimdi nereye gidiyoruz biliyor musun?
Evet
Mia'yı A V M'ye götürüyoruz. A V M, A V M'de Mia'yı gezdireceğiz.
Hayır, eve eve gidiyoruz. Eve gidiyoruz.
Hayır, eve gitmiyoruz.
Ben
Mia'yı A V M'ye götürüyoruz Elif. A V M gezmesi yaptıracağız Mia'yı, tamam mı? Nasıl olsa yarın okul yok değil mi? Tatil. Ne yapıyormuş bakayım? Uyuyordu biliyor musun? Yeni uyandı. Hadi bakalım şimdi A V M'ye gidiyoruz arkadaşlar. Anneciğim. Elif, Mia burada anneciğim bak. Elif bu çok ağır olmuş. Baksana bu bayağı bir ağır olmuş Elif. Sırtında mı taşıyacaksın?
Evet.
Hadi bakalım Elif şimdi sırtını al bakalım, A V M'ye gidiyoruz anneciğim. Tak bakalım annem sırtına. He. Mia'nın ilk A V M gezmesi Elif.
Tut tut.
Gel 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 yardım edelim. Babası nerede? Babası da Poyraz'ı bebek arabasına bindiriyor. Poyraz durmadığı için. Heh, geçirelim şöyle. Babası yardım et. Yardım et. Diğer kolunu da geçirelim Elif'in şimdi. Mia A V M'de gezecek. He? Yaş mama da aldık. Alalım mı mamasını?
yok yok, nerede vereceğim?
Yanıma.
Ne, ama önceden mama vereceğim.
Evet, orada oturup veririz bir yerde ya. Değil mi Elif? Verir miyiz mamasını?
Batıyor anne, delikten sırtıma batıyor.
Aa, neden? Dur bakayım anneciğim. Şöyle. He, biraz ağır oldu ya Mia, o yüzden. Arkadaşlar Mia A V M'ye girdi. Elif'in sırtında <laughs> Elif etrafı izliyor anneciğim ya, baksana. Bakayım Elif, bir dakika dur bakalım. Çok fazla sallama. Ne yapıyorsun sen ponçik? Bak ellerimle oynuyor. Nereye gidiyoruz şimdi Elif? Hadi önce markete gidelim değil mi? Babanın bir işi var markette anneciğim.
Markette ne yapacağız? Ne işi var?
Sonra üst kata çıkarız, tamam mı? Hadi bakalım.
Televizyon mu?
Evet, televizyon için. Hadi gel bakalım. Gel anneciğim, babanın peşinden gidelim. Koş koş koş. Mia yürüyen merdivenlerde. <laughs> Elif. <laughs> Anneciğim ya şunun tipine bak ya.
Anne bir de buraya koyalım.
Kaçar.
Gidiyor.
Elif onu çantadan çıkarırsan var ya kaçar gider anneciğim.
Anne.
Kaybolur A V M'de biliyor musun? Baksana şunun tipine ya. Etrafı izliyor. Bence gayet mutlu. Değil mi Elif?
Anne çanta deliniyor.
Ne yapıyor?
Anne çanta deliniyor.
<laughs> Hayır hayır Elif, öyle bir şey olmaz anneciğim, merak etme ya. Çanta derinir mi? Şunun keyfine baksana.
Anne şurada trenler var ya hani göster be.
Evet. Evet.
İşte e, onlar, onlara bindirsek.
Dikkat et. Onları mı bindirelim Mia'ya?
Evet çantasıyla ama.
Olur. Çantasıyla mı? <laughs> Tipe bak ya. Hadi gel bakalım şimdi markete doğru gidelim. Mia da gelsin.
Ona yaş baba da alırız.
Yaş mama var aslında, aldık ya biz.
Bence bir tane daha alalım aralarına.
Tamam, bir tane daha alalım o zaman. Hadi gel bakalım.
Anne. <laughs>
Evet, takım elbiseler varmış burada. Çok güzel değil mi?
Evet.
Gel bakalım, belki Elsiva'ya da gireriz. Elif girelim mi Elsiva'ya?
Anne bak şimdi.
Gel.
Anne büyük, orta, en küçük.
Küçük. <laughs> Evet hadi gel. Koş bakalım babanın yanına gidelim. Babam bak takımlara bakıyor Elif. Kendine takım elbise alacak galiba. Mia da mağazaları izliyor. Poyraz ne yapıyormuş? Poyraz Ali ne yapıyormuş? Ne yapıyorsun? Seni arabaya bağladık. Sen çok yaramaz olduğun için. Poyraz Ali çok yaramazsın sen. Mia da mı yemek yiyecek anneciğim?
Yine uyudu. Ya uyudu.
Uyudu mu? Ay tipe bak, uyumuş gerçekten. Ama Elif, Poyraz çok acıktı ya. Yemeği bekliyordu. Yemek bir türlü gelmedi. Tamam, babası gitti. Babası getiriyor şimdi.
Anne böyle yapıyor.
Babası getiriyor Poyraz'ın yemeğini şimdi.
Mama.
Mia da acıktı uyudu. Baksana ya.
Açlıktan uyudu.
<laughs> Poyraz çok acıkmış. Babası mamasını getiriyor. Hadi hadi getiriyor.
Aç, açlığını unutma.
Geliyor geliyor, Poyraz'ın maması geliyor.
Anne açlığını açlığını unutmak için uyudu.
Evet, sonra da biraz gezeriz değil mi?
<laughs>
A V M'de gezdiririz.
Evet, kediyi çıkarırız, dışarı atarız.
Mia'ya. Elif. Acaba oyuncakçıya götürsek mi Elif? Bak tam karşımızda oyuncakçı var. Götürelim mi oraya?
Anne kediye de oyuncak alalım.
Kediye de mi alalım? Tamam, Mia'yı da oyuncak alırız o zaman bir tane. Ben ona yeni almıştım aslında bir tane balık ama sevmedi galiba değil mi?
Oynamıyor. Oynuyor ama kendisi oynayamıyor.
Kendisi oynayamıyor. Tamam. O senin oyuncaklarınla oynuyor genelde.